Merhaba çocuklar. Bugün sizinle metnin konusu ve başlığını inceleyeceğiz. Metnin konusu nedir? Metinde konu denen şey nedir? Önce bir ona bakalım. Okuduğumuz metinlerde üzerinde durulan durum, düşünce ya da olay metnin konusudur. Peki metnin konusunu bulmak için acaba biz ne yapmalıyız? Metnin konusunu bulmak için kendimize iki tane soru soracağız. Bu sorulardan birisi, metinde neden söz ediliyor? İkincisi, metinde ne anlatılıyor? Bu soruların cevabı bize metnin konusunu verecektir. Hemen bir örnekle inceleyelim. Metnimizi okuyorum. Burcu'nun uzun zamandır beklediği an gelmişti. Bugün sınıfça müze gezisine gideceklerdi. Sabah öğretmenleri onları sırayla otobüse bindirdi. Otobüste şarkılar söyleye söyleye müzeye vardılar. Daha sonra tekrar sıraya girip müzeyi gezmeye başladılar. Müzedeki bir görevli onlara eşlik ediyor, buradaki tarihi eserleri tanıtıyordu. O gün Burcu çok şey öğrendi. Eve döndüğünde bir sonraki gezi için sabırsızlanmaya başlamıştı bile. Evet, şimdi bu metnin konusunu bulmak için kendimize bir soru soruyorduk. Neydi bu sorumuz? Acaba metinde ne anlatılıyor sorusuydu. Metinde ne anlatılıyor? Metinde Burcu'nun sınıfıyla birlikte müzeye yaptığı gezi anlatılıyor. Bu durumda bu metnin konusu ne olabilir sizce? Metnimizin konusu Burcu'nun müze gezisidir. Burcu'nun müze gezisi. Metnimizin konusu Burcu'nun müze gezisidir. Peki metne uygun başlık ne olabilir? Öncelikle başlığın ne olduğunu bir irdeleyelim. Başlık nedir? Bir metinde anlatılanları en iyi özetleyen sözcük ya da sözcük grubuna başlık denir. Yani bir tek sözcük de olabilir, birden fazla sözcük de olabilir. Birden fazla sözcük olduğunda buna zaten sözcük grubu diyoruz. Aynı zamanda başlık bir metnin konusuyla ilgili ipucu veren ilk bölümdür. İpucu. Bir metni okumaya başlamadan önce metnin başlığı aslında bize metnin içeriği hakkında ipuçları verir. Bu durumda yukarıda okuduğumuz metinde metne en uygun başlık ne olabilir sizce? Metinde sıkça müze gezisi, müze kelimeleri tekrar edilmişti. Aynı zamanda metnin konusu da Burcu'nun müze gezisiydi. Bu durumda bu metne müze gezisi başlığı uygun olabilir. Müze gezisi. Metnimizin başlığı da müze gezisidir.